Evet arkadaşlar, son iki çalışmamıza girdik. Bu çalışmaları çok seviyorum çünkü en çok kafamızı meşgul edecek çalışmalar bunlar. Şimdi P1 ve P2 öğrendik. Bu çalışmayı algoritmik olarak ikiye bölersem P1'i çıkma işleriyle P2'yi de inip yeniden başa gelme işleriyle görevlendirebilirim. Bakın artık P1'in lamba zıpla, lamba zıpla, lamba zıpla, lamba olduğunu herhalde hepimiz gözlemledik. Bu hepimiz için bilindik bir şey. Peki P2'nin görevi bu robotu buraya getirmek ise nasıl yaparız diye düşünüyorum. İki yöntemi var arkadaşlar. Çok güzel iki yöntemi var hatta. Size şöyle göstermek istiyorum. Birinci yöntem şu. İki kere dönerim ve iki kere zıplarım. Pardon. İki kere zıplarım. Bakın nereye geldim. Gittim, döndüm, zıpladım. Yine dönerim. Zıplarım. Bir adım giderim, dönerim. Lütfen seyredin. Şu anda P1 için hazır. Peki bir daha P1, P2 yapayım. Bakın ne göreceksiniz. Yine P1 dersem o zaman bu işlemi bakın 5 satırda 2 prosedürle, 2 paketle tamamladım. Biraz hızlandırayım arkadaşlar. Harika. Peki geri alıyorum. Bu yöntem kesinlikle harika bir yöntem. Peki bir diğer yöntem konusunda da sizi bilgilendireyim arkadaşlar. Yine P1'in lamba zıpla, lamba zıpla, lamba zıpla ve lamba olduğunu söylemeliyim. Bakın bu çalışıyor. P2 ise şöyle yaptım. Dön ve aşağı düş. Anımsarsanız zıplama işlemini bir kere, yani bir üste zıplarken düşerken çok yüksekten düşebilir demiştim. Evet, dön, düştük. Yine döndüm. İki adım gittim. Bakalım. Harika. Döndüm. Bir adım gittim ve döndüm. Lütfen seyredin. Gördünüz mü? Yine hazır hale geldim. Yani yine P1, P2. Ve P1 dersem çalışmam oldu. Bu benim en sevdiğim çalışma. Bir sonrakinde görüşmek üzere arkadaşlar.